Günaydın, Çekya'dayım. Brno'dayım. Uçakları teslim alıyoruz. Bugün Türkiye Ferry Flight'ımız için hazırlıklar yapıyoruz. Ee, Brno'dan kalkışla planımız Macaristan, Szeged olacak. Szeged'e gideceğiz. Ardından Szeged'den sonra e, Romanya Craiova Havalimanı ve ardından da Türkiye olacak. Buralarda yakıt ikmal yapacağız ama biz de biraz dinleneceğiz. Çünkü meteoroloji de Avrupa'da şu anda çok iç açıcı değil. Şöyle size birazcık etrafı göstereyim. Oldukça bulutlu ve yağış beklenen ve oldukça soğuk bir havadayım. Umarım bu yolculukta bana eşlik etmekten sizler de keyif alırsınız. Hadi bakalım başlayalım. Uçuşlarda görüşmek üzere. Gelin şimdi uçuş planımıza birlikte bir göz atalım. Bu arada şöyle biraz haritayı küçülterek size bir şey göstermek istiyorum. Çekya, Slovakya, Macaristan, Romanya, Bulgaristan ve Türkiye. Yüz ölçümlerine bakarsak gördüğünüz gibi Türkiye ve Çekya'yı kıyaslayabilirsiniz. Ve bu ülkede bin tane havalimanı var. bin adet havalimanı, otuz adet uçak üreticisi, on bin adet lisanslı ultralight pilotu. Sadece hobi amaçlı uçan ultralight pilotu. Şimdi bizim rotamız Çekya'dan çıkacak. Slovakya ve Macaristan. Bugün muhtemelen Macar'da kalırım. Belki Macar'dan Romanya'ya da geçebilirim. Romanya, e, yani durak noktalarım buradaki Szeged. Şurada Craiova var. Romanya Craiova Havalimanı. Oradan da Çorlu yapacağım. Bulgaristan'da durmayacağım. Slovakya'da durmayacağım. Rota buradan Çorlu'ya kadar devam ediyor olacak. Şimdi Çekya'daki rotamıza bakalım. Burası Brno şehri. Ee, Brno'da kendine ait bir büyük havalimanı var. Ee, Trani. Burayı kullanmayacağız biz. Bizim kullanacağımız meydan Medlanki burası olacak. Çünkü uçağın testlerinin de yapıldığı, uçuş testlerinin yapıldığı uçak fabrikasının e, testleri yaptığı pist burası. Uçak da o yüzden şu an için burada. Biz bu Medlanki Havalimanı'ndan kalkışımızı yapacağız. Evet, şimdi meydan chartını açtım. Kullanacağım bir altı üç dört pisti, çim bir pist, bir yine çim taksi yolu. Burada ise hangarların yer aldığı bir meydan. Bir altı üç dört pistlerimiz var. Burada telsiz olarak yüz yirmi iki dört yüz beş kullanılıyormuş. dokuz yüz metrelik bir pist. Bu pistten kalkışımızı yapacağız. Bu çim pistten kalkışımızı yapacağız. Ardından Güneydoğu yönünde Alfa V F R noktasına devam edeceğiz. Burnu e, yaklaşma ile görüşüp Alfa noktasına, ardından Sierra noktasını talep edeceğiz. Ve Odnem noktası burası Prag e, Center'dan Bratislava, e, Slovakya sınırına geçtiğimiz nokta. Brat-, Bratislava C T R'a geçtiğimiz nokta burası olacak. Bratislava F I R diye söylüyor zaten bize. Ve yine güneyli başlarda devam ederek burada bir meydan var. Bu arada rota üzerinde birçok küçük pist geçiyor olacağız. Bakın burada bir tane pist var. Burada bir pist var. Şöyle biraz geriye gelirsem yine yanımda şurada hemen bir pist. Burada büyük bir havalimanı. Burada küçük yine bir çim pist. Burada bir çim pist. Bu şekilde birçok meydanı geçiyor olacağız. Güney batı yönde Bratislava'dan Alamu noktasıyla Slovakya'yı transit geçmiş olacağım. Bratislava F I R'dan Budapeşte kontrole devrolacağımız yer Alamu noktasıyla report point ile birlikte e, Macaristan sınırına geçmiş olacağım Budapeşte. Ve burada yine Alamu noktasından direkt Bravo Uniform Golf Bugaç V O R'a devam ediyor olacağım. Bugaç V O R'dan sonra da Szeged Havalimanı'na ulaşmış olmayı planlıyoruz. Buranın da size hemen şöyle bir chartını göstereyim. İki adet pist var. Bir tanesi asfalt, bir tanesi çim pist. Biz asfalt pisti kullanmayı planlıyoruz. üç dört sol, bir altı sağ pisti. Daha önce de inmiştik bu piste. Alfa yolda taksi yapıp hatırlıyorsanız burada şu hangara uçağı koymuştuk. Bu sefer konaklamayı düşünmüyorum. Yakıt ikmal yapıp devam etmeyi planlıyorum. Çünkü Romanya'da biraz yakıt almam zor olacak. Uçağın yakıtı direkt Romanya'ya gittiğimde Romanya'dan sonra Türkiye'ye yetmeyecek. Ee, o yüzden burada yakıtı fullleyip Romanya'da sadece geceyi geçirip ardından Türkiye'ye devam ediyor olmayı planlıyoruz. Böylelikle uçuş planımızı da özetle göstermiş oldum. Bu planı daha önce oluşturmuştum ben. Sizlerle de biraz revize etmiş olduk. Ardından Szeged'den de burada gördüğünüz Craiova Havalimanı'na gideceğiz. Ee, şu anda Craiova Havalimanı sabah saatlerinde I F R olarak gözüküyor. Biz V F R şartlarda uçacağız. Burası V F R fakat burası I F R, yani hava şartları burada iyi değil. Bu da eşittir bizim şu anda o meydana uçuş yapamamamız anlamına geliyor. Bu arada Kasım ayındayız. Kasım'ın sekizi, e, oldukça kötü bir hava var, e, burada. Özellikle Macar hava sahası çok iç açıcı gözükmüyor. Bize en yakın meydan yayınlayan, metar yayınlayan, çünkü Szeged metar yayınlamıyor. üç bin yedi yüz fitte bulut, few scattered beş bin fitte var. bin on beş Q N H'imiz görüş açık iki yüz doksandan on iki knot. Rüzgarlarımız biraz fazla olacak muhtemelen, ciddi cross, yani on iki knot, gust yirmi iki knot, hamleli yirmi iki knot rüzgar bekleniyor. Ee, en yakın havalimanında, yani bölge biraz rüzgarlı ve bulutlu olacak. Uçuş için tabii ki öncelik uçuş emniyetimiz olacak. Bakalım hava bize müsaade ederse uçuş için olacağız. Ee, ve bugün bu seyahati sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi meydanda ve uçuşta görüşmek üzere. Türkiye rotasında benim kullanacağım uçak bu yeşil olan olacak. Tek pilot olarak geleceğim. Yine aynı şekilde diğer uçağımızda ise, gri uçakta ise Süleyman hocamız, e, gelecek. Kol uçuşuyla iki uçağı da Türkiye'ye, Türkiye semalarına kavuşturmuş olmayı planlıyoruz. Bu uçağımızda Garmin sistemler, diğerinde ise yine daha çok analog panellerin yer aldığı ama yine Garmin'in navigasyon sistemlerinin yer aldığı bir uçağımız. Kokpit işlerini size detaylıca paylaşıyor olacağım. Şimdi uçuş planımızı giriyoruz.
<laughs> Okay, now it's correct.
Okay, that's correct. Şimdi uçuş planımızı Çek sivil havacılığına gönderimini yaptık. Rotamız bu şekilde Brno kalkışla sabahki birlikte hazırladığımız rotayı şimdi Szeged'e kadar olan rotamızı gönderimini yaptık. Avionics on.
Evet. Her şey hazır. Çalıştırmamızı yaptık.
What happened?
It's okay. Stuck.
Just, just stuck.
Just stuck, yeah.
Okay.
Okay, now it's okay.
Evet, şu uçağımız karşıdaki Süleyman Hoca ve ben şu anda ya irtifamız biraz fazla, onu verelim artık.
Harika.
Evet. Biraz günün ters saatinde kalktık ama
Yola girmek için hafif sağa döneceğim biz yine.
mutabık.
Oscar Total Corona report landing intentions. Identify contact flight level one two zero.
Evet.
Climb flight level one two zero, Platoon three six eight.
Şu anda Bruno'dan Odnem noktasına doğru devam ediyoruz.
Uçak genel olarak iyi huylu.
Direct Donka, Platoon three six eight.
Evet. Rotamızda şu anda durum böyle. Keyifli bir uçuş. Şimdi Slovakya üzerinde devam ediyoruz. Slovakya sınırını geçtik. Ee, Odnem noktasıyla Slovakya'ya intikal ettik ve burada üç bin üç yüz fitte devam ediyorum. Buradan Alamu noktasına devam edeceğim. Alamu noktasında e, bizim Budapeşte yani e, Macaristan için geçiş noktamız olacak. Şu anda her şey yolunda uçağımızda. Tüm değerlerimiz normal. Navigasyona devam ediyoruz. Seyir seferimiz devam ediyor. Navigation modda otopilotumuz açık ve ufak tefek böyle türbülanslar içerisinde keyifli bir şekilde devam ediyor. Umarım seyahatimiz boyunca da gayet keyifli, güzel bir yolculuk olur. Şu anda Slovakya üzerindeyiz. Güneş birazcık kendini gösterdi artık burada. Slovakya sınırına geçtik ve Alamu noktası, yani Slovakya'dan Budapeşte'ye geçeceğimiz noktaya doğru devam ediyorum şu anda. Şuradan uçağımız şu anda navigasyon modunda, otopilotu açtım. Otopilot navigation modda tutuyor uçağı. Ve irtifa üç bin üç yüz fit olarak devam ediyoruz şu anda. Diğer uçağımız ise trafikte bir mil arkamdan geliyor. Şuradan görebiliriz. bir mil arkada da Oscar India geliyor.
Uh, Bratislava info, Delta Echo Kilo, Quebec, Quebec.
Şu an için tüm hayati kontrolleri yaptığımızda motor
Delta Echo Kilo Quebec Quebec, Bratislava info.
Minutes we are approaching uh, V O R.
göstergelerimiz, yakıt göstergelerimiz, E G T'lerimiz her şey yerinde.
Next, uh, continue to, to Piešťany for uh,
Echo Kilo Quebec Quebec, Roger, so contact Štefaník radar one three four decimal nine two five.
Evet. Yaklaşık yedi sekiz derece dışarıdaki sıcaklık. E, Alamu noktasına devam ediyoruz. Alamu'ya varış olarak şu anda otuz üç milimiz kaldı. on sekiz dakika sonra Alamu noktasında olacağız. iki mil sonra bir uyarı veriyor uçağımız. Hemen onu check edeceğiz. Evet. Burası. Restricted area olarak geçiyor şu alan. Biz onun dışından kat edişle devam ediyoruz. Evet, direct Alamu'ya devam ediyoruz. Slovak üzeri kolda Oscar India ile devam ediyoruz. İki uçak dönüyoruz bildiğiniz üzere. Oscar India'da hemen sol arka kolda.
Bratislava info, good afternoon, Tango Charlie, Uniform Oscar India.
Tango Charlie, Uniform Oscar India, Bratislava info, hello again.
Uniform uh, Oscar India and Uniform uh, Oscar November two airplane, destination to Szeged, uh, three thousand three hundred feet by Q N H one zero one eight, uh, transponder six seven four five, uh, continue to Alamo.
Bratislava info, Roger, continue to Alamo, Q N H regional.
İleride bulutlar var. Macaristan sınırına çok yaklaştık. dört dakika sonra Macaristan sınırını geçmiş olacağız. Alamo ile Slovakya'dan ayrılmış olacağız. Şu anda Slovakya'dayız hala. Slovakya'ya veda edeceğiz. İleride biraz fazla bulutlanma var, yağışlar var. Ufak tefek geçişler olacak. Ama şu an için bir problemimiz yok. Rotamızda devam ediyoruz.
Delta November Kilo, Roger, and uh, report uh, Kopri point.
Şu anda Macaristan'a geçtik artık. Budapeşte radar ile temas kurduk. Ve Bravo Uniform Golf Book e, V O R'a doğru devam ediyoruz. Direct Book V O R istedik ve o tarafa devam ediyoruz. Book V O R'a da devam edeceğiz. Oradan da Szeged Havalimanı olacak. Direct edeceğiz. Şu anda yüz otuz üç manyetik bağış, yüz otuz sekiz True Track ile yetmiş dokuz seksen mil, yaklaşık kırk iki dakika sonra Buk V O R üzerinde olacağız. Gün batmadan da ulaşmış olacağız. Rotaya devam ediyoruz. Macaristan üzeri. Şu anda bu Buk V O R'a yaklaşık altmış milimiz kaldı. Bu da demektir ki otuz dakika, yarım saatlik bir uçuşum var. Yarım saat sonra Buk V O R'a ulaşmış olacağım. Macaristan geçişi yaşarken sizlere şu tarafı göstermek istiyorum. Burası sol taraf. Biraz yaklaştıracağım. Budapeşte.
Görmüş olduğumuz bölge Budapeşte tepenin tam arkasında kalıyor aslında. Buradan itibaren Budapeşte'yi kat ediyoruz şu anda. Budapeşte'nin batısından kat edişle devam ediyorum. Aşağıda bir tane havalimanı var. Budapeşte'nin batısında.
V F R flight from Budapest Miklós to Wiener Neustadt East, one thousand six hundred feet, climbing four thousand five hundred feet.
Foxtrot Roger, initially climb to two thousand five hundred feet only, and uh, squawk four two five one, Q N H one zero one eight.
Climb to two thousand five hundred feet initially, squawk one zero one eight and squawk say again, Oscar Zero Foxtrot.
Squawk four two five one.
Evet, üç dört sol pistine tam bir crosswind'le iniş yapıyoruz. Ortası çok bozuk. Biraz sağından gideceğim. Asfaltın tam orta kısmı çok bozulmuş durumda. Flaplarımı topluyorum. Fuel pump'ımız off, landing lights off. Pist sonundan taksiyle terk edeceğiz pisti. Gün de battı. Biz bugün Romanya'ya gitmeyi planlıyorduk ama bu pek mümkün olmadı. Çünkü oradan eee, Çekya'dan kalkışımız biraz geç oldu maalesef. Runway three four vacated. Oscar November. Szeged Havalimanı'na gittik. Uçağı hangara koyduk. Arkadaki hangarda. Gün bitti. Eşyalarımı aldım. Ve şimdi buradaki havalimanındaki işlemleri yapıp otele geçme zamanı. Günü bitiriyorum <laughs> artık. Tekrar yarınki uçuşta görüşürüz.